Merhaba sevgili dostum. Bugün sana regresyon terapisinden bahsedeceğim. Regresyon terapisi gerçekten var mı? Regresyon terapisi nedir? Ve insanlar kimden nasıl bir regresyon terapisi alması gerekiyor? Bunlarla ilgili gerçekleri anlatacağım. Regresyon nedir? Regresyon psikolojide geriye gitme, gerileme demektir. Biz psikologlar genelde regresyon terapisi terimini çok fazla kullanmayız. Regrese oldu deriz. Regrese ne demek? Yani davranışsal olarak geriye gitmektir. Ne gibi? 3 yaşına gelmiş bir çocuğun kardeşi olduğunda bebeksi özellikler göstermesine regresyon deriz. Yani geriye doğru bir davranış örüntüsü vardır. Aslında psikolojideki adı budur. Ama insanların aklındaki, toplumun aklındaki regresyon nedir derseniz, geçmişi çalışmak, geçmişle ilgili problemleri ortadan kaldırmak olarak kullanmaktadır. Maalesef regresyon terapisini psikologlar niye kullanmaz? Çünkü doğru bir terim değildir. Regresyon terapisini günümüzde en çok yaşam koçları ve NLP koçları kullanmaktadır. Ve kişiye çok çekici gelmektedir. Ya regresyon terapisi çok işe yarıyormuş gibi bir hava oluşturmaktadır. Aslında regresyon terapisini doğru bir şekilde kullanırsak evet etkili bir yöntemdir. Regresyon terapisi halkın anladığı şey nedir? Geçmişimize gidip, yani geçmişimizdeki bazı olumsuz anıların, travmaların günümüzü doğrudan etkilemesidir. Yani geçmişte tacize uğramışızdır, şu an vajinismus olduk. Geçmişte tecavüze uğradık, şu an cinsel isteksizlik ve orgazm olamam ortaya çıkmaktadır. Geçmişte babamız şiddet uygulamıştır, huzursuz bir aile ortamı vardır. Olup olmadık sürekli öfkeleniriz, öfkeler yaşarız. Regresyon terapisinde ne yapılır? İşte bu geçmişte yaşadığımız, yani geçmişte yaşadığımız şeylerin bugünü etkileyen olumsuz anıların ele alınmasıdır. Güncel olarak yaşam koçların ya da diğer uzmanların yaptığı regresyon terapisinde ne yapıldığını kısaca bahsedeyim. Özünde ne yapıyorlar? Yaşadığınız problemle ilgili açıkçası maalesef ki sizi hipnoz yapıyorlar. Yani transa alıyorlar. Hipnozda ne yapıyoruz? Sizi gevşetip zihinsel ve duygusal olarak biraz buradan kopalarak sanki rüyadaymış gibi geçmiş anıya gitmenizi sağlıyor. Geçmiş anıyla ilgili oradaki duyguların boşaltımını sağlıyor. Yani orada ne yaşadığın, ne düşündüğün, aklından neler geçti ve bunların birçoğu o dönem ifade edilmemiş düşünce ve duygulardır. İyi bir uzmana denk geldiğinizde ise bunları doğru bir şekilde ifade etmenizi sağlar ve genelde kişiler bunu yaşadığında ağlama, üzüntü ve öfke yoğun bir şekilde ortaya çıkan olumsuz duygulardır. Daha sonra ise bunların yerine yeni bir hikaye oluşturulmaya çalışılır. Yani oradaki filme baktığımızda, oradaki sahneye baktığımızda sadece kötü şeyler varken Orada yeniden bir hikayeleştirme yapılarak sanki o anıya baktığınızda başka bir hikayeye olmuş gibi daha olumlu bir hikayeye dönüştürülür. Yani olumlu bir yaşantıya dönüştürülür. Ne gibi? Tacize uğradın, o tacize uğradığın anla ilgili ilk önce bütün duygu ve düşüncelerin ortaya çıkar. Daha sonra ise sanki o tacizci kişiye karşı kendinizi savunduğunuzu, bağırdığınızı, ona vurduğunuzla ilgili bir hikayeye dönüştürülür. Ve geçmiş tacize baktığınızda ise orada ne ortaya çıkar? O insana zarar verdiğiniz ve kendinizi koruduğunuz sahne aklınızda kalır. Evet, regresyonla geçmiş silinir mi? Regresyon terapisinde geçmiş silinmez sevgili dostum. Keşke geçmişi silen bir yöntem olsa ve hepimiz kullansak. O zaman herhalde geçmişi silmeyi bilen uzman kapısında milyonlarca bekleyen insan olur. Ama geçmişi tamamen silme, geçmişi unutmamız mümkün değildir. Ne yapabiliriz? Geçmişimizle barışabiliriz. Geçmişimizde yaşadığımız şeyleri affedebiliriz. Ama affedebilmemiz için buna hazır olmamız gerekiyor. Affedebilmemiz için geçmişte yaşadığınız problemlerle barışmanız gerekiyor. Geçmişte yaşadığınız o olumsuz duyguları ifade etmeniz gerekiyor. Yani babanız size haksız bir şekilde uyguladığı şiddetle ilgili sizde bir sürü kayıt vardır. Ne gibi? O olayla ilgili görüntülerin kaydı. O olayla ilgili sizin düşünceleriniz, o olayla ilgili sizin aklınızda kalan duygular, o olayla ilgili bedeninizde kayıtlı olan olumsuz algılar vardır. Biz o algıları ifade etmeden, o algıları ortaya çıkarmadan geçmişte barışmak mümkün değildir. Peki doğru bir regresyon terapisi için kime gitmeniz gerekmektedir? Evet, internette araştırdığınızda maalesef ilk karşınıza çıkan gruplar yaşam koçlarıdır. Bu yüzden regresyon terapisi almak istediğinizde ilk önce bakacağınız şey kişinin lisans diplomasıdır. Yani psikoloji, psikolojik danışmanlık, psikiyatrist ya da tıp okumamış bir kişiden asla bunun desteğini almayın. Çünkü şöyle düşünün, bir ameliyat olacağınız zaman ne yapıyorsunuz? Doktorunuzu çok iyi araştırıyorsunuz değil mi? Doktor olduğuna da bakıyorsunuz. Bu sizin için çok önemli. Ama ruhumuz da bir ameliyattır aslında. Eğer oradaki tamirat, o ameliyat çok doğru bir şekilde uzman kişiler tarafından yapılmadığı zaman sizde çok farklı şeyler ortaya çıkabilir. Evet, ameliyat yanlış yapıldığında biyolojik olarak onun belirtisini çok net görürsünüz. Ama Ruhunuzda yapılan bir tamiratın belirtilerini yaşamınızın daha sonraki dönemlerinde çok farklı şekillerde ortaya çıkmaktadır. Orada yapılan yanlış bir söz, yanlış bir yönlendirme, yanlış bir hikaye daha sonra yanlış bir eş seçimine, eşinizden ayrılmanıza, çocuğunuza kötü davranmanıza, psikolojik olarak çok farklı psikolojik sorunlar ortaya çıkmasına neden olmaktadır. Bir psikoloji okumamış bir uzmandan destek aldığınız zaman oradaki yapılar doğru işlenmediğinde sizde ciddi psikolojik sorunlar da ortaya çıkabilmektedir. Bu yüzden de sevgili dostum, regresyon terapisi yaptıracağınız kişiye bir geçmişini unutturacağım, geçmişini sileceğim, anıların artık seni rahatsız etmeyecek gibi yalanlara asla inanmayın. Bunun için psikoloji uzmanlarına başvurun. Psikologlar ne yapıyor? Regresyon terapisi yapıyoruz aslında. Ne yapıyoruz? Biz geçmişi konuşuyoruz. Geçmişi konuştuğun zaman normalleşir. En etkili regresyon terapisi nedir diye sorarsanız EMDR terapisidir. EMDR terapisi ile ilgili videolarıma bakabilirsiniz. EMDR terapisinde ne yapıyoruz? Geçmiş travmalarınızı çalışıyoruz sevgili dostum. Geçmiş travmalarınızı çalıştığımızda o anıları unutturmuyoruz. Ama o anılarla ilgili bütün olumsuz duygu ve düşüncelerini ifade etmeni sağlıyoruz. Boşaltım yapıyoruz. Aslında psikoterapinin temeli de budur. Freud'dan beri ortaya çıkan şey nedir? Kişiyi konuşturmaktır. O anı ve sahnelerle ilgili tekrar tekrar konuşturarak ne yaparız? Artık o anı normalleşir. EMDR bunu çok hızlı bir şekilde yapan bir yöntemdir. Evet, hipnoz da yapılır, hipnoterapi de yapılır ama hipnoz 1000 yıl önce de kullanılan bir terapi yöntemiydi sevgili dostum. Eğer doğru bir uzmanda almadığınızda hipnoz da kişide çok farklı travmalara, sıkıntılara yol açmaktadır. Ya da hipnoterapistlerin bazıları maalesef yaşadığımız o olumsuz duyguları halının altına daha da süpürterek sizde birkaç haftalık, birkaç aylık sahte bir iyiliğe de neden olabilmektedir. Ama bir yıl sonra sizde o halının altındaki pislik tamamen ortaya çıkıp ciddi bir probleme de yol açmaktadır. Psikoterapistler ne yapıyor diye sorarsanız o halınızın altındaki bütün pisliği temizliyor. Ve bu nedenle sevgili dostum, terapist seçerken çok dikkatli olun. Evet sevgili dostum, biliyorum ki geçmişini temizlemek, geçmişinden kurtulmak, geçmişte yaşadığın travmaları bir daha hatırlamak istemiyorsun. Ama bunun için doğru yöntem iyi bir psikolog ya da psikoterapistten ya da psikiyatristten doğru bir psikoterapi yöntemi almaktır. Evet sevgili dostum, kanalıma abone olmayı unutma, bildirimleri aç ve yeni videolar için beni takip etmeyi unutma.